Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Superhero Tycoon'a devam ediyoruz. Ve bugün daha fazla gelişmiş olduk. Ve size Spider-Man kostümünü sonra açacağım. Ama yirmi beş bin hala bulamamıştık. Bu bugün de bulacağız. Hak. Kafam bulalım. Beynim yandı arkadaşlar. Neydi ya bu? Hadi parkur burada. Kafamı dostladım. Vuruyorum ama ucuna kurtardım. Kaçın. Şu anda bana on üç bin dolar lazım. Niye mi? Bana şu anda on dört bin lazım. Çünkü yirmi beş bin açacağız. Korktunuz herhalde, evet. Ya çıldıracağım kardeşim, ben böyle donacağım. Böyle donalım. Kazım ne yapıyorsun Kazım? Milletin evini gezek mi? Evet. Diyenler parmak kaldırsın. Hayır diyenler parmak kaldırsın. Hayır. Değil de. Arkadaşlar size bir soru. Hangi kaçıncı sınıftasınız siz? Onu bunu bunu yorumlara yazar mısınız? Ee, hayır hayır hayır. Kıl payı ya, kıl payı. Ve artık Spider-Man olacağız. Garip mi görünüyor? Şimdi görün bir de. Bana bakın. Bakın tadın. Hem de buramda bir tane Sonic var. Değil mi? Ne yapıyorsunuz? Çılgına döndük beyler. O. Yakışıklı mıyız ya bence Spider-Man? Hangi süper kahramanı daha çok seviyorsunuz arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazar mısınız? Hey siz! Şimdi Spider-Man'da dansı zamanı. Ama önce uzaklaştıralım.
Spider-Man böyle yapmak istiyor. Hey siz şimdi Spider-Man. Hu hala Nino Şako Mulla hallo lalo la lay lay do do chola du di du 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 du. When about your finished game is just a little chuck. Dansımız buydu arkadaşlar. Güzel mi? Kötü bence. Evet. Katılıyorum. Kapıya attım. Kapıya attım. Bence Ant-Man'i seçmeyin bu oyunda arkadaşlar. Çünkü size küçülme ilacını eskiden veriyorlardı. Ama eskiden oluyordu. Artık şimdi olmuyorlar. Çıldıracağız. Çıldırdı karakterimiz, evet. Ben de görüyorum. Aa, kapı açılmış. <laughs> Hayran ne yapıyorsun ya? Seni bir... Abi! Arkadaşlar! Abi önceki videoda arkadaş olmamış mıydık? Bastık. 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 Tık. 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 Tık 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 tık. Hız taktiği. Whee! Ve artık yirmi beş binimiz geldi. Ve son dropper'ımızı da açtık. Neydi bu şimdi? Bakın şimdi kolumu dışarı çıkartacağım. Hui. Niye çıkartamadım? Bir daha yapacağım. Hey sen! <laughs> Arkadaşlar kendini itiyor bakın. Şimdi buradan bakalım bir de. Burada itiyor. Elimizi çıkardık. Oldu bu sefer oldu. Uy, çıkmıyor ama bu sefer. Uy. Arkadaşlar bu itiyor bizi. O yüzden. Şimdi bak belki olur bu sefer. Baştan itiyor. Aa çıktı. Çıktı. He, burası geniş ya ondan. Oysa içine giriyor bu. Dışarıda çatışma var duyduğunuz gibi de daha çok açıyorum. Arkadaşlar bu, bu videoda eğer örümcek kılıcını alabilirsek çok mutlu olacağım. Maalesef çıkamadım. Aa, kafama girmiş. Bir dolar mı? Milyonun oldu. Bize bir dolar mı veriyorsun ya? Kovuldunuz.
Şimdi on beş bin dolar lazım. Direkt kastık ya. Bir teslim alıyorum. Teslim alıyorum. Ne yapıyorsun abi? Sen de mi Spiderman olacaksın? Çok geç kaldın. Oo. Hiçbir şey yapmamış maalesef. Luck. Yine korona var. Oo. Bizden elli bin dolar istiyor. Neden bu kadar pahalı acaba? Şu hızla aşağıdan içinden geçtim ama. Hadi ya. Arkadaşlar, bu arada benimle arkadaş olmak istiyorsanız Advret yerine Mehmet harfle ama başlıyor. sekiz yüz doksan on yazıyorsunuz ve istek gönderiyorsunuz. Ben her gün bakacağım. Kim bana istek atarsa onlarla videoya gideceğim. Artık benimle de bir ünlü olursunuz. Tamam kardeşim, biriniz benimle video çekecek mi? Advret. İşi batırdık. Aç abi abi. Enes. Abu Berkan. Ne oldu işte Battle Flip. Kafamız dönüyor. Kardeşim seni ben şimdi suratını ağla kaplamaz mıyım? Millete ağladım. Uuu, buna gelmez mi bence? Oo. Bir o yana bir bu yana ay ay ay. O yana bu yana bom bom bom. Dorana bu yana bom bom bim.
on beş bin lazım. Düzeltiyorum da on dört bin. on üç bin dokuz yüz dolar lazım bize. sekiz dolar. <laughs> Çok pahalı çünkü sekiz bin normali. Huu, yine o. Hadi be. Hadi kuyruğunu yapıştır millete. iki bin dolar lazım bize. iki bin, iki bin, iki bin, iki bin. bin oldu. iki bin nerede? Dur. Şimdi geldim. beş bin geldi. beş bin geldi. La la loh. Bu bu. Arkadaşlar aldık. Artık örümcek kılıcımız var. Senin ben şimdi sniper. <laughs> Kaçtı. Tabii kaçacağız. Bizden korkan yok sanki. Korkacak herkes değil. Bakın ne yapıyor? Sesizlik dediler. Biz de sustuk. Ama bizim içimiz böyle değildi. Bu renk sarı. Hayır. O kadar korktuk. Ve kızdım. Şimdi daha çok korkacağım. Of. Arkadaşlar şimdi örümcek kılıcını bulup dört dakika yani üç dakika içinde bazı kişileri öldürmeye çalışacağız. Unutmayın. <laughs> Böyle yapıyoruz. Tamam mı? Beyler. Hepsinin kafasına bunu böyle sokacağız. İçinden geçeceğiz arkadaşlar. Şunu öldürmek istiyorum mesela.
Nereye gidiyorsun, nereye? Nasıl girdi ya o? Arkadaşlar şunu öldürmek istiyorum. Gel gel, senin kafana bunu sokacağım. <laughs> Arkadaşlar bomba için çok az da vaktimiz kaldı. En az bir kişi bile öldüremeden gidersek mahvolacağız. Patron bizi mahvedecek. Biz mahvolacağız. Bomba olacağız. Senin namazını da mı dedim? Namazını şunu kıla kıla. Ne girdik? Hesap geldi. Senin ben şimdi kafana girdi. Erittik. Kaçtı ama pislik. Gel lan, evin artık benim. Gel gel. Gel gel. Gel tek atayım. Gel lan kafana. Tamam, çekiyorum. Pes ettim abi. Soktum. Öldürdüm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Ve görüşürüz. Ve bay bay. Ve görüşürüz. Bay bay.